Eşim hiç kıskanmıyor zaten. Zaten usturuplusun diyor. Al işte. Kim kıskanılmaz?
Anneler.
Anneler kıskanılmaz ya. Anneler niye kıskanasın ki yani?
Çoğu şeyin farkında değil.
Anne ya. Burada konuşmamız gereken eşi değil.
<laughs> Değil mi?
Seni konuşmam lazım. Seni konuşmamız lazım. Nazlım Hanım. Nazlım şanslım. Şimdi sen yaz bakalım. Hangi yönlerinle anne gibisin? Yaz. Buraya okuyalım. Evet. Eşim bir de benimle eşlik yaşamaz. Hem aldatır hem de açık filmi izlerken gördüm Google geçmişlerinde demiş. Ergen. Evet. Ergen. Esasında şöyle dememiz lazım Elif.
Hı.
Böyle e, bu sorulara annesin sen. Eşin ergen değil, sen annesin.
Evet. Biraz onu vurgulamak lazım.
Sen anne olduğun için mi acaba eşin ergen, yoksa sen ergen olduğu için mi annesin?
E, döngü işte, etki tepki.
fifty fifty bence.
Evet.
Tavuk mu yumurtadan, yumurta mı tavuktan gibi bir şey.
Evet.
Körlerle sağırlar birbirine ağırlar demişler.
Annenin olmadığı bir yerde ergen barınmaz.
Barınmaz. Barınamaz. Sen ona annelik yapıyorsun.
Barınamaz.
Onun için o ne yapıyor? Ergen modunda. Hani diyor ki o diyor sen diyor burayı idare et diyor. Ben diyor şu yarım kalmış bir işim var. Onu halledip geleceğim diyor. Ne senin yarım kalmış işin? Ergenlik. Ergenliğimi yaşayamadım. Bir koşu gidip yaşayayım diyor. Ne zaman gelirsin diyor. Beş, bilemedin on.
Sene.
Ana ama on beşe kalmaz.
Sene değil mi?
Sene. Seneye gelirim diyor. E buncağızlar ne yapıyor?
Bekliyor.
Bekliyor. Analar bekler. Değil mi? İşte Güneydoğu'da, Diyarbakır'da ne yapıyorlar? H D P'nin kapısında analar bekliyorlar.
Bekliyorlar.
dört yüz kırk beşinci gün mü olmuş? Bir sene, bir buçuk sene geçmiş. Yaz, kış demeden her sabah geliyorlar oraya. Sabahtan akşama kadar otur. Analar bekler.
Evet.
Yıllarca bekler. İşte cumartesi anneleri vardı. Kaç on üç on dört yıl şey yaptılar, beklediler orada Galatasaray'da. Şey, Taksim'de Galatasaray'ın önünde beklediler.
Hı hı.
Analar bekler. on üç yıl. Düşün. Ve şunu bil ki beklediği müddetçe eşinin gelme ihtimali ne yapıyor?
Yok. Azalıyor.
Gitgide azalıyor. Çünkü o bakıyor. Ha orada bekliyor musun? Tamam iyi diyor. Arka sağlam. Endişeye mahal yok diyor. Şimdi bu adam başka bir erkeğin gelip karısını almasından korkuyor mu?
Korkmalı mı Elif?
Ben anlamadım soruyu. Bu adam
Bu adam başka bir erkeğin gelip karısını almasından korkmalı mı?
korkmuyor.
Korkmuyor. Korkmalı mı?
Yani şöyle bir şey var. Aslında alttan bence korkuyor ama hiç onu kadın hissettirmediği için muhtemelen kaybetme korkusu olmadığı için evlilikte korkmuyor.
Tabii ki. Aynen. Aynen. Aynen.
Ama öyle bir şey gündeme gelse korkar.
Evet.
Net korkar.
Aynen. Domuzlarda kıskanma, eşini kıskanma yok.
Tabii tabii.
Bütün hayvanlarda dişisini kıskanma var ama domuzlarda dişini, dişisini kıskanma yok.
Yok.
Yani bu adam domuz değilse, domuz mu?
Hmm.
Yok.
Değil.
Ergen.
<laughs>
Ergen. Domuz değil, ergen. Ee, bu adam ergen. Bu adam bakıyor. Ha diyor, bu kadın zaten aseksüel. Bu kadın kadınlığını, dişiliğini ne yapmış?
Bastırmış.
Bastırmış.
Fanusa koymuş, kapatmış.
Heh, aynen öyle. Bu kadından etrafa herhangi bir erotik ya da romantik çağrışım yok.
Hmm. Çağrışım yok.
E hocam ne yapacağız? Yani etrafa erotik ve romantik çağrışım mı yayacağız yani? Evet.
Yayamıyorlar da.
Eğer fıtrat üzereysen, Allahu Teala'nın yarattığı fabrika ayarları üzereysen yayarsın. Yayarsın yani. Kadınsın çünkü. Kadın yayar. Allah-u Teala kadın bu şekilde yaratmıştır. Hani bakıyoruz iki yaşındaki, üç yaşındaki bir kız çocuğu bile ne yapıyor? Kırıtıyor, işve yapıyor, cilve yapıyor, saçını savuruyor, değil mi?
<laughs> Evet.
Karıcılık, kocacılık oynuyor, annecilik, babacılık oynuyor.
Merak ediyor. Aynen.
O bile biliyor, hazırlanıyor. Fıtratında var, Mevla yerleştirmiş.
Hı hı.
Ama sonra iki üç yaşında o işve cilve yapan kıza bakıyoruz. on iki on üç yaşından itibaren kırıtma, cilve yapma, işve yapma, gülme, dik otur, kamburdur falan filan vesaire derken yirmi iki yirmi üç yaşına geldiğimizde bakıyoruz odun gibi tabiri caizse.
Törpüleniyor.
Ne oldu? Dişiliğini gömdüler. Evet, cahiliyede eskiden fizyolojik varlığını da gömüyorlardı.
Aynen öyle.
Ama şimdi ne yapıyorlar?
Psikolojik
Dişiliğini gömdüler. Psikolojik varlığını gömdüler. Dişilik gömüldü. Ondan sonra zaten adam evlenirken baktı. Bu evlenilecek kadın dedi.
gömmüş her şeyi. <laughs>
Aynen, tam bu evlenilecek kadın. Niye? <laughs> Bu kadında erotik ve romantik çağrışım yok diyor. Tam diyor aradığım kadın diyor. Ben bunu alırım diyor. Bir iki tane çocuk peydahlarım bundan diyor.
İyi bakar ona diyor.
Sonra anama diyor plase ederim diyor. Ben de yarım kalmış ergenliğimi yaşarım diyor. Ve dediği gibi de ne yapıyor?
Oluyor.
Yapıyor.
Şimdi bu kimin suçu? Bu kocanın suçu değil ki. Sen hazır böyle paket, tam onun istediği tip geldin, durdun. Çözüm? Yetişkin olacaksın.
Fanustan çıkacaksın.
Yetişkin olmak ne demek? İşte soranlara söylüyorum burada. Yetişkin olmak demek kadınlar için haza kadın olmak demek. Kadın gibi kadın olmak demek.
Evet.
Erkek için ne demek? Erkek gibi erkek olmak demek.
Hmm.
Eğer bir kadını erkeği kıskanmıyorsa erkeği de yetişkin olamamıştır. Kadın da yetişkin olamamıştır.
Olamamıştır. Aynen öyle.
O zaman ne yapacaksın? İçteki çocuğa yöneleceksin, onu alacaksın, merkezine koyacaksın. Çocuk ne diyecek sana? Ben aşk istiyorum diyecek. Nerede aşk? Nerede sevgi? Nerede romantizm? Diyecek.
Evet.
Diyecek. Çocuk bunu dediği andan itibaren sen bunun yoksunluğunu bütün benliğinde ne yapacaksın? Hissedeceksin.
Kadın gibi kadın ne demek? Kadın gibi kadın derken şunu bahsediyoruz aslında. Şehvet ve şefkati birbirinden ayırmak. Yani e, dişi yetişkin dediğimiz bir kavram var. Dişi yetişkin olabilmek. Hani ebeveynlikten bahsediyoruz ya, ebeveynlikte mesela şehvet yoktur. Yani an-, annelerimizde şehvet yoktur. E, yani şehvet görmeyiz daha doğrusu, varsa bile bize yansıyan bir şehvet değildir. O yüzden o şehvet duygusunun canlanmasından bahsediyoruz aslında kadın gibi kadın. Çünkü o şehvet aslında karşımızdaki erkeğe de bir e, ödül ceza mekanizmasını, hani böyle kaçma, e, peşinden koşma mekanizmasını canlandırıyor ve o sistemi bir şekilde uyandırıyor. E, işte orada zaten başlıyor kaybetme korkusu, bedel ödeme, kadına sahip olma, e, işte romantizm, erotizm döngüsü de bu şekilde aslında win-win her iki tarafında kazandığı bir sisteme dönüşüyor. Ama şefkatin olduğu bir yerde o sinyal gitmiyor karşımızdaki insana. Ee, hani seninle birlikte olmak istiyorum ya da ben birlikte olmayı hak eden ya da layık gören bir insanım şeyi gitmiyor, sinyali gitmiyor. Bundan bahsediyoruz, kadın gibi kadın. Yani içsel anlamda bunu hissetmekten bahsediyoruz.
Evet, peki şimdi e, yetişkin ergen yana olmaz. Erkek de büyüyecek ama nasıl? Dinlerken çok güzel ama uygulamada karşı tarafı izah zor.
İzah etmeyeceğiz.
Arkadaş, karşı tarafa bir şey izah etmek zorunda değilsin. İzah çabası zaten ne?
Ebeveynlik ne?
Şuna bassana Elif, durdu.
Erişilemiyor. Bismillah.
İzah çabası zaten ebeveynliktir. Bak şimdi gel ben sana bir şey anlatacağım. Böyle bir şey yok. İzah mizahı bozar <laughs> dedikleri gibi izah ediyorsanız ebeveynsiniz zaten.
Evet.
Ee, ondan sonra birisi de demiş ki hocam size katılmıyorum. Kadın her zaman ahlaklı olmalı diyecekmiş herhalde.
Olmalı diyecek muhtemelen.
Burada kalmış. Biz burada ahlaksızlıktan bahsetmiyoruz. Kadın olmaktan bahsediyoruz.
Bahsetmiyoruz.
Hazreti Ayşe gibi olmaktan, Hazreti Hatice gibi olmaktan, Hazreti Havva gibi olmaktan bahsediyoruz.
Eşine böyle davranmaktan bahsediyoruz.
O menkıbelerde anlatılan Rabiatül Adeviye gibi olmaktan bahsetmiyoruz.
Evet.
Efendime söyleyeyim, ee, işte e, Jeanne d'Arc gibi olmaktan bahsetmiyoruz.
Bahsetmiyoruz.
Ee, dolayısıyla bu <clears throat> işte bak kadınlıktan bahsedince hemen neyle eşleşti kafada?
Ahlaksız, kötü kadın.
Ahlaksızlıkla, kötü kadın. Kötü kadın.
Evet.
Şimdi diyoruz ki romantizm haktır diyoruz, erotizm haktır diyoruz. Bu kadın romantizm ve erotik duygularını gömmüş.
Bastırdı, gömmüş. Aynen öyle.
Hem de yedi kat yerin dibine gömmüş.
Çok yabancı.
Ve birisi romantizmden ve erotizmden bahsedildiğinde ne yapıyor? Rahatsız oluyor. Hayır diyor. Öyle bir şey yok diyor. Öyle bir şey olamaz diyor.
Neden bahsediyorsun?
Neden bahsediyorsunuz diyor. O gömüldü o. Biz savaş baltalarını gömdük diyor tabiri caizse. Niye? Kendisi yaşamadığı bir şeyi başkalarının yaşamasını istemiyor. Böyle bir şeyin olmasını istemiyor. Ha tabii şimdi şöyle. Çünkü annesinden de görmemiş bunu. Teyzelerinden, yengelerinden de görmemiş. Bakmış. Onların dünyasında romantizm yok. Çünkü herifler büyümemiş birer ergen, hödük, odun tabiri caizse.
Aynen.
Bunlar da o odunu yontmak yerine ne yapmışlar? Baltalarını gömmüşler tabiri caizse.
Gömmüşler. Uyum sağlamışlar onlara.
Ondan sonra ne olmuş? Romantizm ve erotizm yok olmuş, gitmiş. Erotizm var ama o bildiğimiz klasik anlamda bir cinsellik değil.
Değil.
Paylaşıma dayalı bir cinsellik değil. Biz buna partnerbüsyon diyoruz.
Evet.
Yani eşlerin her ikisinin ya da bir tanesinin birbirlerini kullanarak ya da bir tarafın diğer tarafı kullanarak cinselliği yaşaması, cinsel açıdan kendini tatmin etmesi.
Partner basyon.
Çok mekanik, çok yüzeysel, çok sığ bir şey.
Duygudan
Evet.
arınmış bir şey.
Bu da ergen bir şey, ergence bir şey.
Tabii.